İsmimizin hakkını veriyoruz. Şimdi zaten böyle bir porsiyon köfte söylüyorsunuz. Yanında haydarisi, ezmesi, turşusu, salatası, içeceği plaçkadan geliyor. Kameracı sen de çok yoruldu yani. Öyle böyle değil. Şa- şakıttın derler bize, şakıttın. Mutfakta kim var? <laughs> Çık, çık, çıkayım mı diyor. <laughs> Çıkabilirsin. Çıkmak istiyorsan çıkabilirsin. Merhaba, kolay gelsin. Ne yaptın? <laughs> Her pazar böyleyiz, evet.
Ya
Zaten adam az terlemiş, bir de ışığı tutuyor kafasına.
halime baksana. Duman dumana gidiyor burası abi. Arı kovanı gibi baksana, durmuyor ki.
Önlüğümü çıkartabilir miyiz?
Ceketimi çıkartabilir miyim?
Müsaadenizle Hüseyin amca, çıkartabilir miyim ceketimi? Hoş geldiniz, afiyet olsun. Afiyet olsun. Abi çok güzel, hava serin. Yani keyifli. Tam zamanı yani, baksana şu havaya. Sude Hanım kolay gelsin. <laughs> Ya bu kız var ya. Ne dedin Sude, bir dakika. He, yan taraf doluyor sonra çekmeyin diyor.
Niye, yan taraf çok mu güzelmiş?
<laughs> Geçen videoda söğütlerin altını gösterdik. Dedik ki yani hiç söğüt altında kahvaltı ettiniz mi? Ondan sonra patladı, herkes söğütü sormaya başladı. Sude abi diyor çekmeyin orayı diyor. Vallahi diyor bak herkes diyor o tarafa söğüdün altına gitmek istiyor. Kadir yine aynı masadayım ama bu sefer köfte için. Geçen sefer kahvaltı ettik, çok keyifliydi. Bu akşam da köfte yiyeceğiz burada. Hepinizi Çatalca İzzettin'de Plaçka köfteye bekliyoruz.